Fıtık tanısı nasıl konuluyor? Kişiler kendileri anlayabiliyorlar mı bende fıtık var diye? Ya da belirtileri var mıdır?
Evet, fıtık çok tipik. Evet, yani fıtık aslında diğer hastalıklardan kolayca ayrılan bir rahatsızlık durumu. Çünkü hastaların büyük çoğunluğu kendi tanılarını kendileri koyuyorlar. Son derece basit. Şöyle tanımlayayım ben. Ayağa kalktığınızda, öksürdüğünüzde, karın içi basıncı arttıran bir zorlayıcı hareket yaptığınızda o zayıf noktada bir şişlik ortaya çıkıyor. Sırt üstü uzandığınızda, elinizle üzerine bastırdığınızda bu çıkan organlar karın içine geri döndüğü için bu şişlik kayboluyor. Bu fıtık için çok tipiktir. Ama ileri evre fıtık için tipiktir. Yani artık iyice organların dışarı deplase olduğu fıtıklar için tipiktir. Bu noktaya gelmeden önce daha erken evrelerde de nokta fıtıkları diyoruz. Nokta fıtığından kasıt, karın duvarını şöyle 3 boyutlu düşünürsek iç taraftaki yırtıktan girmiş ama cilde kadar gelmemiş henüz. Bu tür fıtıklar da şişlik olarak ortaya çıkmaz. Rahatsız edici müphem bir ağrı olarak ortaya çıkar. Çünkü orada bir küçük delik açılmıştır. Bağırsaklar oradan girmeye başlamıştır, zorlamaya başlamıştır. Fıtık daha yeni yırtılıyordur, yeni açılıyordur oradaki açıklık, delik. İşte bu dönemde de fıtık daha ziyade ağrıyla ortaya çıkar. Genel olarak bir fıtık hastasına baktığımız zaman eğer dikkatli ise bize şöyle tanımlar. Önce hafif bir şişlik ya var ya yok. O dönemde ağrılar, işte hareketle, ayakta kalmakla ağrılarım oluyordu. Ama zamanla iyice bu büyüdü ve şişlik iyice arttı şeklinde tanımlar. Tipik doğal gelişimi fıtığın böyledir.